Evet.
Bir şey yok. Yok. Sağına, sağına bekle, sağına bekle.
Ayağına değdi.
Evet. Sarılma, sarılma yok. Tamam, sen oyna, sarılma, sene top. Atış değil yalnız. Heh.
Neyi var ya?
Kalk, kalk, kalk. Kalksana oğlum. Faul, faul. Kenardan başla. Atış halinde değil. Kalk çabuk. Faul, sert girdin. Çabuk. Ağlama be, bebek gibi. Gel kenardan başla, kenardan, kenardan. Kenardan başla, buradan başlayacaksın.
Niye?
İşte atış halinde dedi ki, atış halinde olursa.
Evet. Atış halinde görünmedi.
Ha. Faul, sarılmayacaksın, dokunmayacaksın. Faul tam kenarda, atış halinde olduğu zaman faul ol.
İşte.
Sen atış halinde, hadi hadi. Atamadım. Ver kardeşine. <laughs> Sağına, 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 sağına. Sağına. Baskı yok.
Aa, sağında değil.
Tam sağında işte, sağında bekliyor. Girme.
Ya ama
Sağ, öyle öyle öyle, kural o. Doku sarılma.
Üç kere yaptım.
Hadi. Kendi düştün.
Ya ayağıma
La kendi.
Oo.
Sağla. Sağla
Sağına.
Ama öyle
Gel şuraya. Heh, orada bekle. Heh.
Yok artık abi. Benim kapmaca oynuyorum.
<laughs> Doğru diyorum, mendil kapmaca mı oynuyoruz? <laughs> Bir şey yok, oyna. <laughs> Berabere bitiyor. Son süre, son saniyeler.
Ya ama baba.
Ne?
İki de olunca. Aa! İki olunca baba.
Oğlum birbirinize faul yapıyorsunuz hep o zaman. Haydi oyna, tamam. Kuzeyden evet. Rüzgar başlıyor.
Yok oldu.
Tamam bırak kızım, bırak bırak.
Hadi be.
Bitmedi mi oğlum? Bitsin de artık ya. Ben.